Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de vaka sayılarındaki artış sürerken başlayan normalleşme endişe yaratıyor. Uzmanlar önümüzdeki hafta tablonun ağırlaşabileceğine dikkat çekiyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, engelli kadınlar hem sahip oldukları engellerle hem de kadın oldukları için yaşadıkları sorunlarla mücadele ediyor. Engelli kadınların bu çifte mücadelesine yer vereceğiz bugün. Cuma günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomik reform paketini açıklaması bekleniyor. Kamuda tasarruf vurgusu yapılan pakette yatırımcılara yönelik yeni vaatler de var. Peki mevcut koşullarda söz konusu paket işe yarar mı? Hükümet kısa süre önce de döviz bozdurma çağrısı yapmıştı ancak yurttaşlar döviz bozmaya yanaşmıyor. Ve iki bin on, iki bin dokuzda havan mermisiyle hayatını kaybeden on iki yaşındaki Ceylan Önkol'un ölümüyle ilgili davada İçişleri Bakanlığı yüzde doksan kusurlu bulundu. Türkiye Covid on dokuz vakalarındaki artışa rağmen geçen hafta kısmi açık, açılmaya gitti. Uzmanlar açılmanın etkisinin gelecek hafta anlaşılacağına ve vaka sayılarında artış olabileceğine dikkat çekiyor. Açılmanın nelere mal olacağını mercek altına aldık. D W Haber'in sorularını yanıtlayan uzmanlara göre ülke genelinde yirmi sekiz günlük kapanma şart.
Türkiye genelindeki pozitif vaka sayısında son haftalarda artış görülüyor. Bakanlığın yaptığı açıklamaya göre semptom gösteren kovid on dokuz hastası sayısı dün itibariyle on bir bin yüz seksen yedi olarak kayda geçti. altmış beş kişi de hayatını kaybetti. Uzmanlara göre vaka sayılarındaki artış geçen hafta başlayan kısmi açılmayla birlikte daha da artış gösterebilir.
yüz elli bin, iki yüz binlere ulaşmış test sayımız yüz yirmi binlere düşmüş durumda. Bir toplumu ne kadar az tararsanız o kadar az pozitif e, tespit edersiniz ve bu şekilde de vakaların sayısını e, düşük e, gösterirsiniz. Bu Sağlık Bakanlığı'nın şu anda izlediği yöntem bu. Yani sermayenin çıkarları doğrultusunda e, bir açılmaya ihtiyaçları var. E, sosyal devlet ilkeleriyle e, pandeminin e, gerektirdiği önlemleri almak istemiyorlar. E, çünkü bu konuda da bütçeyi tüketmiş durumdalar.
Halk Sağlığı Uzmanları Derneği'nden Profesör Doktor Sarp Üner de Türkiye'nin Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterlerini karşılamadığını söylüyor. Üner'e göre açılmanın etkileri gelecek hafta görülecek ve halihazırda yükselişte olan vaka sayıları artacak.
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün birkaç tane kriteri var bu normalleşmeyle ilgili. Birincisi ve en temeli sizin vaka sayılarında azalış ve bu azalışı da e, düzenli olduğunu olarak gördüğünüz, sürekli izlediğiniz ve en azından e, birkaç haftalık dönemde sürekli vaka art, e, azalışının olduğu bir ortamda tedbirlerin e, azaltılması, gevşetilmesi, işte biraz açılmaya doğru gidilmesini öneriyor. Şimdi biz tam bunun tersi bir ortamda açılıma gittik ve hemen hemen bütün önlemleri kaldırdık. Esas bu kaldırdığımız önlemlerin etkisini bu hafta ve bunun ilerisinde göreceğimizi düşünüyorum.
Peki sorunsuz bir normalleşme için ne yapılması gerekiyor?
bir Haziran'da alınan normalleşme kararları gibi erken alınmıştır, önlemler alınmadan yapılmıştır. Toplumsal hareketliliğin kısıtlandığı, esnafımıza, işçimize gelir yardımı yapılarak on dört günle yirmi sekiz gün bir kapanma temin edilerek rakamların yüzlere çekilmesidir. Ve bu dönem içerisinde de hızlı aşıları temin ederek toplumsal bağışıklığı sağlamak açısından en az yüzde yetmiş e, vatandaşımızı bağışıklamak gerekiyor. Sonrasında elbette ki normalleşilebilir.
Uzmanlar yüz otuz binlerde olan günlük test sayısının ise yüz seksen binlerde olması gerektiğine dikkat çekiyor. Türkiye'de resmi verilere göre şimdiye kadar yirmi dokuz binden fazla insan kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetti.
Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Türkiye'de bir milyondan fazla engelli kadın var. Engelli kadınlar hem sahip oldukları engellerle hem de kadın oldukları için yaşadıkları sorunlarla mücadele ediyor. Örneğin şiddete karşı mücadele engelli kadınlar için çok daha büyük bir sorun. Ancak sorunları görünmez kalıyor. Engelli Kadın Derneği salgın döneminde daha da katlanan sorunların görünmezliğine son verebilmek için ülke genelindeki tabloyu raporlaştırdı.
Resmi verilere göre Türkiye'de bir milyon yüz sekiz bin beş yüz otuz dört engelli kadın var. Engelli Kadın Derneği'nde çalışmalar yapan Bahar Yavuz, görme engelli kadınlardan biri. Dernek, kovid on dokuz sürecinde engelli kadınların insan hakları başlıklı bir rapor hazırladı.
Bilgilendirme ile ilgili sorun yaşadıkları için de erişimde zorluk yaşadıklarını biliyoruz. Bunu da anket çalışmasında gördük.
altmış yedi engelli kadınla yapılan ankette katılımcıların yüzde kırk altısı salgınla ilgili bilgilendirmelerin kısmen erişilebilir, yüzde on dokuzu ise erişilebilir olmadığını söyledi. Rapor, pandemi sürecinde özel destek mekanizmalarından engelli kadınların haberdar olmadığını ortaya koyuyor.
Renklerle, işte grafiklerle anlatım birçok insan için bilgilendirici olabilir ama e, körler için her zaman anlatılmadığı e, takdirde e, bilgilendirici olmuyor. Sağır kadınlar için özellikle maske kullanarak anlatılan e, bilgilendirmelerin erişilebilir olmadığı, çünkü e, sağır kadınlar için dudak okuma çok kritik.
E, bu açıdan işte maskelerin dudak okumaya engel olması sebebiyle onlar çok da fazla bir şey anlamadılar.
Virüsle temas endişesi de engelli kadınları zor durumda bıraktı.
Herkesin bana rahat bir şekilde dokunması e, beni endişelendiriyordu. Birçok yere dokunma durum, dokunmak durumunda kalan engelliler için işte onların hijyeniyle ilgili bir sorun yaşadıklarını ifade etmeleri gibi bir durum vardı. E, işte başkaları bana, kör kadınlar için işte başkaları bana dokunduğunda ya da işte yardım istediğimde hani onların yardım etmesi ayrı bir hani risk oluşturabilir mi? Böyle bir durum var. Bir de ya kimse hani e, bir şekilde desteğe ihtiyaç duyduğum yerlerde, özellikle sokakta e, kimse bana yardım etmezse gibi bir kaygı vardı.
Dernek, Sağlık Bakanlığı'na salgında engellilerin hayatını kolaylaştıracak ne gibi düzenlemeler yapıldığını sordu. Ancak sorularının hiçbirine yanıt gelmedi.
Engelli kadınlar özelinde aslında e, yapılan bir hizmetin olmadığını ya da onlara dair bir bilginin e, ellerinde bulunmadığını da iletmiş oldular ki bu hani çarpıcı sonuçlardan bir tanesiydi bizim için. E, şiddet engelli kadınlar için de oldukça büyük bir sorun ve e, yani hani sürekli olarak ev içerisinde kalmak ve şiddet mekanizmalarına erişimin kısıtlanması, yani zaten başta kısıtlı olan bu durum aslında engelli kadınların uğradığı şiddetin dozunu da artıran bir şey olarak karşımıza çıktığını fark ettik.
Pandemide rehabilitasyon, ilaç ve tedavi süreçleri de aksadı.
Yani engelli kadınlar aslında hani hayatın pek çok alanında ve kendi engellilik durumlarını çok daha güçlü güç hale getiren bazı kısıtlamalarla baş etmek durumunda kaldılar.
Dernek, engelli kadınların bağımsız yaşamını desteklemek için kamu kurumlarıyla sivil toplum arasında işbirliği başlatılmasını öneriyor.
Ceylan Önkol'un bu bakışları yaklaşık on bir yıldır adalet arıyor. on iki yaşındaki Ceylan Önkol, Lice'de koyunlarını otlatırken havan mermerisinin patlaması sonucu hayatını kaybetmişti. Anne ve babasının açtığı davada İçişleri Bakanlığı Ceylan'ın ölümünde yüzde doksan kusurlu bulundu. Aileye iki yüz seksen üç bin lira maddi ve manevi tazminat ödenecek. Ancak mahkeme Ceylan Önkol'un ölümünde yüzde on da kendisinin kusurlu olduğu tespitine yer veriyor. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi karara tam da bu noktada itiraz ediyor.
İdarenin sunmuş olduğu ve kamuoyunda da sürekli tekrarladığı e, mühimmatın e, bulunduğu yerin e, yaşam alanının uzağında ve Ceylan'ın o mühimmatı kendisinin bir demir çubukla parçaladığı yönünde bir savunması vardı. İdare Mahkemesi Danıştay'ın bozma gerekçesine uyularak idarenin, yani devletin öne sürdüğü bu gerekçeyi E, hukuki bilgi ve belgeden yoksun bulmuş. İdare Mahkemesi bununla çelişik olarak şu tespitte bulunuyor. Mühimmatın demir çubukla Ceylan tarafından parçalandığı ve böylelikle patlamanın gerçekleştiği, Ceylan'ın bu patlama neticesinde yaşamını yitirdiğine yönelik bir tespite yer veriyor. Bu anlamda Ceylan'ın yüzde on kusurlu olduğuna hükmediyor. Biz hem bu tespite hem de Ceylan'a atfedilen bu kusura karşı Diyarbakır Mahkemesi'nin bu idare mahkemesinin bu kararına karşı istinafta bulunacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni ekonomi paketini Cuma günü açıklaması bekleniyor. Cumhurbaşkanı son iki yıldır makam araçlarının azaltılmasından makam odalarının daraltılmasına kadar kamuda tasarruf tedbirlerine dikkat çekiyor. Ve şimdi bu pakette de tasarruf vurgusu yapması bekleniyor. Yatırımcılara bedelsiz arsa, vergi indirimleri, ucuz kredi sağlanması gibi açılımlar üzerinde de duruluyor. Paketin en büyük hedefi enflasyon ve cari açıkla mücadele. Peki ekonomide reform paketinin başarı şansı var mı?
Hazine ve Maliye Bakanlığı salgının da etkisiyle büyük darboğaz içindeki ekonomiyi canlandırmak için hazırlanan ekonomide reform paketine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte son şeklini verdi. Makroekonomik istikrar ve yapısal politikaların ön planda olacağı paketin en büyük hedefi enflasyon ve cari açıkla mücadele. Pakette yatırımcılara yeni teşviklerle ekonominin canlandırılmasına dönük planlamalar dikkat çekiyor. D W Haber'in edindiği bilgilere göre pakette hem yerli hem de yabancı yatırımcılar için teşvikler öngörülüyor. Bu kapsamda illerde yatırım ofisleri kurulacak. Vergi borcu yapılandırılması için yatırımcılara ek indirim ve süre tanınacak. Kısa çalışma ödeneği Haziran sonuna kadar uzatılacak. Yatırımcılara bedelsiz arsa ve ucuz kredi imkanı sağlanacak. Ekonomistler reform paketinin yatırımcı açısından istikrar ve güven ortamı yaratacağından şüpheli.
Yatırımcı önce e, faizlerin ne olacağını, dövizin e, fiyatının ne olacağını e, bilmek durumundadır. Bu konuda özellikle son üç yılda e, inanılmaz dalgalanmalar e, yaşandı. Böyle bir dalgalanma içinde e, insanlar, e, piyasa aktörleri ancak e, günü kurtarmaya, ayakta durmaya çalışırlar. Uzun vadeli planlar yapamazlar, e, yatırım planları yapamazlar, sektörel tercihler e, yapamazlar. O nedenle e, istikrar lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni pakette son iki yıldır olduğu gibi yine kamuda tasarruf vurgusu yapması planlandı.
Her kalemin seksen dört milyonun ortak geleceğini güvence altına almak için.
Özellikle Cumhurbaşkanı'nın gezintilerinde, gezilerinde, yurt içi veya yurt dışı gezilerinde gözlemlediğimiz, işte sadece Cumhurbaşkanlığına ait Cumhuriyet tarihinde alışık olmadığımız büyüklükte on üç uçaklık, işte helikopterlik e, filolar, her e, yurt seyahatinde Cumhurbaşkanı'na eşlik eden e, onlarca sayısı işte son derece lüks otomobiller, işte aynı zamanda personel. Bu durum aynı zamanda bürokrasinin de üst kademelerine benzer bir örnek oluşturuyor.
Ekonomi yazarı Gündoğdu, kamuda tasarruf yapılacaksa bunun Cumhurbaşkanlığından başlanması gerektiğini savunuyor.
Belediye başkanları tevazu sahibi değil, bir ilçe belediye başkanı dahi en lüks otomobillere binme, en gösterişli e, belediye binalarında konaklama veya aynı şekilde kaymakamlarda, valilerde de bu durum görünüyor. Bu, bu ise aslında daha başka bir sorunu, e, güçlü olduğunu sürekli hissettirme ve bunu hissettirirken de para harcamak zorunda hissetme, hala zenginiz görüntüsünü sürekli korumaya dönük bir e, politika gibi geliyor bana.
Hazine Bakanlığı yetkilileri kamu tasarrufu için araç alımı dahil acil olmayan tüm yatırımların durdurulduğunu belirtiyor.
Ekonomide reform paketi beklenirken Merkez Bankası da vatandaşı dövizden Türk lirasına dönme konusunda ikna etmeye çalışıyor. Ancak enflasyon ve gittikçe azalan alım gücüne karşı yurttaşlar döviz bozdurmaya istekli değil. Uzmanlara göre vatandaş Türk lirasında denge sağlanmasını bekliyor. Peki bu nasıl olacak?
Merkez Bankası vatandaşın döviz bozdurmasını, vatandaşsa Türk lirasında denge bekliyor. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın istifası sonrası yeni ekonomi yönetiminin mesaiye başlamasının ardından dolar T L kurundaki düşüş yüzde on beşin üzerine çıktı. Ancak altı ayın ardından yedi liranın altını gören dolar yeniden yedi altmış beşin üzerini gördü.
Sokak ağzıyla ölümüm dolardan olsun ya da ölümüm F X'ten olsun kafasında insanlar. Yani ben kaybedeceksem de dolarda kalmaktan kaybedeyim kafasında. Çünkü T L'de kaybetmek insanlarda çok ciddi e, hasar yaratıyor. Psikolojik hasar yaratıyor. Kaybetsem bile dolardayım nasıl olsa diye bir anlayış var.
Merkez Bankası'nın son açıkladığı verilere göre döviz mevduatı iki milyar elli sekiz milyon dolar azalarak iki yüz otuz iki milyar altı yüz yetmiş altı milyon dolar düzeyine geriledi. Vatandaş döviz satmaktan çekiniyor. Düşüşün büyük çoğunluğu şirket hesaplarındaki döviz çıkışlarından kaynaklı. Uzmanlara göre haftalık düşüşün uzun vadeli bir düşüş trendi olduğunu söylemek için henüz erken. Eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hakan Kara'ya göre vatandaşların döviz almasının en önemli sebebi enflasyon.
Enflasyon da yüzde on beş virgül altı, Nisan'da yüzde on yedi olacak. Yani reel faiz sıfıra yakın. E, bu reel faizin düşük olması <clears throat> herhalde T L'nin cazibesini azaltıyor diye düşünüyorum. İkincisi de belirsizlik nedeniyle kurda oynaklık yüksek. Yani bir hafta içinde yüzde beş oynayan bir kurdan bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir ortamda hani vatandaşın T L'ye geçme motivasyonu daha düşük olur.
Foreks Haber'in yedi ekonomistle düzenlediği son ankete göre yıl sonu dolar T L tahmini sekiz nokta on oldu. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada merkezin rezervlerinin artırılması için tersine dolarizasyonu hedeflediklerini belirtmişti. Peki yurt içi yerleşiklerin döviz bozdurmaya ikna edilebilmesi için neler yapılmalı?
Döviz yüklemiş olan insanlar, F X yüklemiş olan insanlar ya acaba getiri tarafına da baksam mı ikilemine girmek zorundalar önce. Merkez Bankası silahını kullanmaktan çekinmemeli bir. Bu silahı kullanma yetkisi merkezde olduğu çok açık sinyal iki ve gidişata dair bir sahiplenme gösterilmesi kuvvetlenmeli.
Uzmanlar vatandaşın ancak daha kapsamlı ve güven veren bir ekonomi politikasıyla döviz bozdurmaya ikna edilebileceği görüşünde.
D W Haber burada sona eriyor. Gündemdeki gelişmeleri D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Yarın yine on sekiz yirmi beşte Twitter ve Facebook üzerinden buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.